İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung klavyede sesli yazma nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından genel yönetim kısmına giriyoruz. Buradan Samsung klavye ayarları var. Buraya giriyoruz. Buradan sesli giriş kısmı var. Buradan Google sesle yazmayı seçiyoruz. Buradan klavye listesi ve varsayılan kısmına giriyoruz. Buradan Google sesli yazma butonunu aktif ediyoruz. Diller kısmından Türkçeyi seçebilir, dil ekleyebilir, varsayılan dilleri buradan görüntüleyip güncelleyebiliriz. Eğer klavyemizde sesli yazma butonu çıkmıyorsa bunun nedeni buradaki butonun kapalı olması. Buradaki butonu açıyoruz. Sesli yazma butonu buradaki kısım oluyor. Buradan ses girişi kısmını seçebilirsiniz. Buradan da gizleyebilirsiniz. Eğer buradaki kısım bu şekilde olmuyorsa Samsung klavye ayarları kısmından ses girişi kısmından bir defa bunu değiştirdiğiniz zaman buradaki ayar bu şekilde sıfırlanacaktır. Bu şekilde kullanabilirsiniz.